Vefası olmayanın cefasını çekme evlat. Kar tanesinden gerdanlık yapsan yaranamazsın yaramaz insana. Çorak toprağa tohum ekme demedim mi evlat? Herkes suçsuz, herkes haklı kendince. Ne aşk yalan ne dostluk bence. Kalbi fesat, fikri fırıldak olan bırakıp giderseniz seninle işi bitince. Dosttaki emeğe, aşktaki yüreğe nankör olan insan gözleri görmeyene resim yaptırır evlat. Gözyaşına kurban olsun gidenler. Merhameti olmayana merhaba bile deme artık evlat.
Ömrümüzden ömür çalan bu insanlar neden yalan? Bu acıya sebep olan kulun suçu yok mu usta?